beş dakikada gündemden merhaba. Konuğumuz iktisatçı, yazar Profesör Oğuz Oyan. Sayın Oyan, hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk. İyi yayınlar.
Ee, sağ olun, teşekkür ederiz. Şimdi bugün yirmi üç Nisan iki bin yirmi bir. Ee, yüz birinci yılında Türkiye Büyük Millet Meclisi nerede ve ulusal egemenlik herhalde aynı anlama gelmek üzere ulusal egemenlik hangi noktada diye sormak isteyeceğiz. Çünkü sizin zamanda iki bin iki iki bin on bir arası dönem milletvekilliğiniz, C H P İzmir milletvekilliğiniz de söz konusu. Bugün yüz bir yıl sonra hangi noktadayız?
İsterseniz önce bir yüz bir yıl öncesine gidelim. Çok e, hızlı dokunuşlarla tarihi e, anlamı üzerinde duralım.
Lütfen tabii.
E, yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi İstanbul'un işgalinden bir hafta sonrasıdır. on altı Mart'ta e, e, yani bir, bir hafta derken işte bir ay sonrası diyeyim. on altı Mart'ta İstanbul ikinci kez işgal edilmiş ve bu arada Meclis-i Mebusan <clears throat> lağvedilmiştir. E, ama aynı zamanda e, hazırlanan Sevr Antlaşması da dört ay sonra, yani Ağustos bin dokuz yüz yirmide e, imzalanacaktır. Osmanlı da bunu imzalayacak. Dolayısıyla çok kritik bir dönemeçte e, Mustafa Kemal Atatürk'ün, Atatürk değil henüz soyadı, e, şey yaptığı, e, e, geliştiği e, çok önemli bir siyasi e, hamledir. E, bu, bu ikinci anlamı şudur: altı yüz yıllık bir Osmanlı egemenliğine bir siyasi meydan okumadır aslında. Yeni bir e, siyasi odak e, oluşturmaktır Anadolu'nun bağrında. Belki üçüncüsü şudur: hakimiyetin Allah'tan değil, yani Allah'ı temsil ettiğini söyleyen saraydan değil, milletten e, kaynaklandığını söylemektir ki çok önemlidir. E, dördüncüsü, henüz düzenli orduların kurulmadığı, herhangi bir e, başarının elde edilmediği, ya İnönü Savaşları bile bin dokuz yüz yirmi bir Ocak ve Mart'lı e, aylarında olacak. Yani bin dokuz yüz yirmide e, hala e, Kuvayi Milliye denilen e, biraz başı bozuk, biraz düzensiz e, güçler var ortada ve e, bir savaş düzeni yok. Meclis kurulduğunda savaşı, e, Kurtuluş Savaşı'nı yönetmek üzere kuruluyor. Tabii aynı zamanda Kurtuluş Savaşı sonrasında da kuruluş sürecinin de yönetmek üzere kuruluyor. Henüz ortada bir anayasa yok, onu da söyleyelim. bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası daha sonra gelecek. Ama meclis şunu yapmış oluyor. Hakimiyet e, meclisi eliyle, millet hakimiyet meclisi eliyle temsil ediyor, milletvekili eliyle. Dolayısıyla e, üç egemenlik unsuru da, yani yürütme, e, yasama e, ve yargı e, meclisin bünyesinde toplanmıştır. Bu bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası'yla teyit edilecektir. Yani çok önemli bir e, şeydir e, bin dokuz yüz yirmi, e, yüz bir yıl öncesi tarihi olarak. Ve bu aslında bu meclisin güçler odağı olması, bin dokuz yüz altmış bir Anayasası'na kadar gidecek bir olaydır. E, nihayet şunu söyleyeyim. <clears throat> Büyük Millet Meclisi'nin kuruluşu aynı zamanda e, Kurtuluş Savaşı'na ve e, sonrasına e, muhalefet edebilecek güçleri meclis içinde e, tutabilmek, yani kontrol altında tutabilmenin de önemli bir stratejik adımıdır. Çünkü bunu bu yapılmasaydı muhtemelen daha e, dağınık e, ve muhalif e, odaklar ortada olabilecekti. Ve nitekim Kuvayi Milliye'nin e, de kontrol altında olması, alınması açısından da çok kritik bir hamledir. Sonrasına bakalım şimdi. bin dokuz yüz, yani burada iki şey söyleyeyim. Buradaki ulusal egemenlik iki yere karşıdır. Bir saraya karşıdır e, ve millet adınadır. İkincisi de emperyalizme karşıdır. Yani bu iki özelliği ulusal egemenliğin çok kritiktir. Bunda aşınmalar çıkacaktır ortaya bin dokuz yüz elli sonrasında. E, bin dokuz yüz altmış seksen arası yeniden bir toparlanma dönemidir bin dokuz yüz yetmiş bir darbesine rağmen. Fakat bin dokuz yüz seksen sonrasında bu aşınmalar pekişecektir. Ama gelirsek günümüze A K P döneminde, iki bin iki döneminde aslında bu aşınmayı çok aşan bir şey. Çünkü ortada Cumhuriyet'in ters yüz edildiği bir süreç e, söz konusu. Yani aslında e, egemenliğin yeniden milletten saraya e, e, doğru e, şey yapıldığı, e, ha, ha, yola çıktığı, e, oraya orada güçler birliğinin oluştuğu bir e, dönemi yaşıyoruz. Yani e, bin dokuz yüz yirmilerde bütün güçler meclisteyken şimdi iki binlerde bütün güçler sarayda e, olmuş durumda. Bu tabii çok ciddi bir e, demokrasi e, açığı olarak ortaya çıkıyor. E, demokrasinin tabii tam e, tersi bir otokratik rejim inşası anlamına geliyor. Büyük Millet Meclisi'nin rolü de çok değişmiş vaziyette bu yapı içinde. E, Türkiye Büyük Millet Meclisi e, artık e, sarayın e, e, tamamen denetimine girmiştir. Hani eskiden de diyeceksiniz A K P öncesinde de vardı belki, yani yasama, yürütme, yürütme, yasamayı belirler vesaire ama bu ölçülere hiç çıkmamıştı. Yani e, düşünün, meclisin her yıl yaptığı en önemli kanun bütçe kanunudur. Artık bu kanunu e, saray hazırlıyor biliyorsunuz. Ve çok sayıda e, Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle meclise rakip bir yasama organı e, gibi çalışmakta. E, bir başka bakımdan da meclisin denetim yetkileri, yani yürütmeyi denetleme imkanları hiç olmadığı kadar elinden alınmıştır. Yani bakın bin dokuz yüz yirmiler, otuzlar, kırklarda da tek parti hakimiyeti var ama meclis yürütmeyi denetler. Bu çok önemli bir şeydir. Meclis yürütmeyi, çünkü yürütme meclisin içinden çıkmıştır zaten ve onu denetler. Bugünkü kadar denetim dışı kalmış bir yürütme bizim bu Cumhuriyet tarihi içinde hiçbir dönemde yok. Hatta bin dokuz yüz sekiz yirmi üç arası, yirmi arası Osmanlı dönemini alın. Burada bile e, şeyin, meclisin denetim yetkisi bugünkünden daha fazladır. Yani böylesine bir denetimsizlik süreci içine girilmiş durumdadır. E, yani şimdiki meselemiz hakimiyetin tekrar, egemenliğin tekrar e, meclise, e, daha doğrusu millete verilmesi e, aşaması olması gerekiyor. Yani biz yeniden egemenliğimizi millet olarak ele alma mücadelesi içinde olmalıyız.
Ee, bin dokuz yüz yirmi saraya ve emperyalizme karşı e, ulusal egemenliğin ele alınması, halka, e, halk adına alınmasıydı dediniz. Şimdi e, bir bölümünü bugün için konuştuk. Bir yandan da e, emperyalizm e, başlığında ekonomik dışa bağımlılığın, borçluluğun aynı zamanda dış politikada da büyük bir bağımlılık problemi yarattığını siz sıkça yazılarınızda vurguluyorsunuz. İşin bir de bu boyutunu sorsak bugün için.
Evet, e, aslında şöyle, eğer bir kere e, egemenlikte çözülmeler başlayınca bu aynı zamanda dış politikada da e, yani diğer ülkelere gerek ekonomik gerek siyasi bakımdan bağımlılık ilişkilerinde de e, ne yazık ki e, çok ciddi bir aşınma olarak ortaya çıkıyor. E, Türkiye e, Cumhuriyeti e, gene bu bakımdan da e, önemli bir e, dış bağımlılık süreci içine girmiştir. Bu, e, bu süreç aslında e, hakim gücün, yani sarayın kendi bekası adına e, ülkenin bekasına e, ilişkin e, sorunları yaratmayı göze alabilmesine götürmektedir. Dolayısıyla iktidar kendi varlığını sürdürmek için e, bugün kendi varlığını, kendi rejimini, kendi e, kişisel e, hakimiyetini sürdürmek adına ülkenin e, sürekli olarak dışa ödünler vererek, e, yani kendi bekasını tehdit altına alarak gerek, hatta hatta bazı çatışma noktalarına büyük bir iştahla e, yönelerek e, bunu tehlikeye atmaktadır. Bunu çok e, riskli e, bir e, süreç olarak görüyoruz. O nedenle A K P döneminin e, çok daha fazla uzamadan sona ermesi e, herkesin hayrına olacaktır diye düşünüyorum.
Sayın Oyan, çok teşekkür ediyoruz değerlendirmeleriniz için. Umarız bir sonraki yirmi üç Nisan'da daha aydınlık, daha umutlu bir tablo konuşuyor oluruz. Çok sağ olun katıldığınız için yayınımıza.
Ben de teşekkür ederim.